3.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Geldim.
Arkadaşlar bugün size hamsterların bakımı hakkında biraz bilgi vereceğiz. Hamsterların kafesi nasıl olması gerekir, temizliği nasıl yapılır, bunlar hakkında kısa bir bilgi vereceğiz. Dilerseniz temizliğe başlayalım. Biz bu şekilde akvaryum tipi bir kafes kullanıyoruz. Çünkü daha geniş bir alan olduğunu düşündüğümüzden hamsterlar devamlı hareket halinde olmaları gerekiyor. Hareket halinde oldukları süre zarfında daha size alışırlar ve kendilerini daha çok doğal ortamlarında hissederler. Bir de bizim şu şekilde bir tane daha kafesimiz var ama bu küçük. Biz böyle bir kafesi kullanmıyoruz. Bunu ancak tatile giderken yanımıza götürmek istersek o zaman alıp götürüyoruz. Siz nasıl bir kafes kullanıyorsunuz? İsterseniz onu yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Kafesimizde olması gereken en önemli şey bir tane çark arkadaşlar. En çok enerjilerini bu tür çarkta atıyorlar. Çok rica ederim, şöyle bir çark almayın. Hamsterları alırken ucuza kaçmak için şu şekilde çark veriyorlar içinde. Ve hamsterlar ayaklarını bu boşluklara kaptırarak ayaklarını kırabiliyorlar. Siz bunun farkında olmuyorsunuz ve hamsterlar yavaş yavaş ölüme terk ediliyor. Bunları bıraktık arkadaşlar. Hamsterların şu şekilde kışın talaşlarını toplayarak içinde yattığı bir kısım var. Biz böyle bir şey yapıyoruz.
İçinde o pembe, bak bunun içinde eğlenmiş.
Evet.
Fark ettim.
Bu şekilde böyle bir tünel gibi bir eğlence yerleri var arkadaşlar. Oradan oraya geçerken kullanıyorlar. Bir de şu şekilde talaştan evleri var. Bu oyuncakları alırken muhakkak aldığınız yere dikkat edin arkadaşlar. Her ürünü almayın hamsterlarınıza. Kendilerine zarar verebilirler. Ahşap olmasına dikkat edin. Gerçek ahşap. Şu şekilde bunları kırdılar hamsterlar. Kemire kemire. Evet. Şimdi gelelim temizliğine. Temizliğini yapmadan önce bu tür kafeslerde eldiven takın. Düzgün otur Azra. Evet arkadaşlar, suluğunu anlatayım. Bizim hamsterlar normalde 3 taneydi. Bir tanesi öldü. Öldükten sonra 2'ye düştüler. Büyük bir suluk kullanıyoruz. Yazın bunu ortalama 3 günde bir, en kötü 3 günde bir suyunu değiştiriyoruz. Genelde bitiriyorlar. Hamsterlar çok su içen hayvanlar. Oturup başlarında 2-3 dakika su içtikleri olabilir. Yazın yedek bir suluk daha koyuyoruz. Bu pembe şeyimizin yanında suluğu var. İçinde bir adet de şu şekilde dişlerini devamlı kemirdikleri bir taş var. Kuşların kalsiyumlu taşlarından da olabilir. Şimdi hamsterlarımızı alacağım arkadaşlar.
Daha sonraki videomda hamsterları kendinize nasıl alıştırabilirsiniz? Hamsterlar hakkında detaylı bilgiyi anlatacağım. Gel bakayım. Gel oğlum. Gel, gel. Hamsterların hepsi bir olmuyor arkadaşlar. Mesela şu tombik olanımız bizim ısırmayan cinsimiz ama diğeri ısırmayı çok seviyor. Devamlı ısırıyor. Bir tane de tos vardı cinsi.
Öpebilir miyim baba?
Tos dediğimiz hamsterımız vardı. Bunların biri çekirdek, birisi fıstık. Şu anda en çok ısıranımız çekirdek.
Öpebilir miyim? Ben öpebilir miyim?
Hayır, öpme babacığım. Hamsterlar öpülmez. Evet. Kafeste bilmeniz gereken önemli şey, hayvanlar her zaman aynı yere pisliğini yaparlar. Oraları temizledikten sonra silmemeleri gerekiyor. Bizim hayvanlar şu bölüme yapıyorlar genelde. Dikkat ederseniz burası ıslak. Ve bu işlemi yaparken de eldiven kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi bizde iki tane hamster var. Birinin noktası burası. Diğeri de bu tarafa yapıyor arkadaşlar. Hiçbiri birbirinin bölümüne yapmıyorlar. Bunu söylemeyi unuttum. Bunu da söyleyeyim. Bakın şimdi yaklaşırsak şuraya, şu bölümü ıslak olduğunu görebiliriz. Ve bizim hamsterların da zuladıkları yer, yani fazla yem koyduğumuz zaman suladığı yemleri buraya zulalıyorlar. Görüyorsunuz bakın hep burada yemleri var fazla fazla. Her zaman oraya yemleri koyarlar. Bu kafesleri ortalama 15 günde bir temizlerseniz sizin için iyi olur arkadaşlar. Kokmaya başlıyor 15 günde bir.
Yem istiyorlar yem baba.
Talaşları, kokulu talaşlar var.
Yem istiyor baba yem.
İsterseniz kokulu talaş alın.
Abicim oradan çıkartmıyor. Buradan.
Arkadaşlar tüm hayvanlarınızı diyeyim. Hamsterları sadece özellikle değil. Kafeslerini temizlerken saf suyla veya sirkeli suyla temizlerseniz çok daha iyi olur. Biz bu hamsterların zeminini temizlemiyoruz. Sadece yan camlarını siliyoruz. Kirleniyorlar. Çünkü zeminine tuvaletlerini yaptıkları için orasını temizlemiyoruz. Kokuyu alamazlarsa hamsterlar size küser arkadaşlar. Bu çok önemli bir bilgidir.
Sonraki videomda hamsterları kendinize nasıl alıştırabilirsiniz onun detaylarını vereceğim. İzlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, temizlik işi bitti. Kuru bir bezle alt zemini az bir şey temizledim. Şimdi geldi talaş koymaya. Şu şekilde Queen bu hayvanlar için, kemirgenler için üretmiş olduğu talaşı kullanıyoruz. Yaz geldiği zaman zemine azıcık koyacağız arkadaşlar. Kışın daha çok koyabilirsiniz, bir parmak kalınlığında. Hamsterlar kışın talaşları yuvalarına doğru çekiyorlar ısınmak için. Yazın zaten sıcak olduğu için talaşlardan uzak durmaya kalkıyorlar. Kalan talaşımı boşaltıyorum. Zaten biz bunu ne kadar koyarsak koyalım kendileri istedikleri gibi ayarlıyorlar. Şimdi geldi tekrardan oyuncaklarını eski yerlerine koymaya. Arkadaşlar bunlar kıllanıyorlar. Şu anda burada kılları vesairesi görünüyor. Bunları ıslak bezle vesaire sakın temizlemeyin. İsterseniz sadece kuru bir bezle temizleme yaparsınız. Geç oğlum. Bu oyuncağı koyduk.
Al baba.
Evet, şimdi çarklarını koyuyoruz aynı şekilde yerine.
Ben bunu koyarım baba.
Tamam. Onu da koy babacığım sen. Evlerini koyuyoruz. Evet.
Baba şuraya da bir tane şey koyalım mı?
Anneciğim. Hayır babacığım, başka bir şey koymuyoruz. Sen al bu suyu boşalt babacığım. Yeni su dolduralım.
Tamam.
Arkadaşlar fazla zemini doldurmuyoruz. Bu şekilde başka oyuncağı da var. Onları da koymuyoruz biz, gerek yok. Bu taşını da aynı yere koyuyoruz. Apiş ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Ver babacığım.
Sakın da.
Arkadaşlar hamsterlarınıza devamlı temiz su verin. Çeşme suyu doldurmayın. İçtiğiniz sulardan verirsiniz. Dur babacığım.
Arkadan geldim ne olursa. Hayır, biri baktıysa ne yok.
Evet. Sıra geldi hamsterlarımızı koymaya.
Gel bakalım çek. Fıstık. Gel bakayım fıstık. Gel. Aferin. Gel. Gel çekirdek. Çekirdek burayı çok sevdi. Çünkü burada ona göre tünel var. Hamsterlar tünelleri çok severler. Tünellerden geçmeyi. Gel hadi oğlum. Hadi gel. Gel bakayım.
Onu ısırıyor mu?
Babacım seni ısırıyor. Beni ısırmıyor çünkü ben onları beslediğim için beni seviyorlar. Aferin benim oğluma.
O zaman onlara da kendisi hamster.
Bazen korktukları zaman ısırıyorlar. Evet. Şimdi arkadaşlar şu şekilde hayvanlara verilen otlar var. Hamsterlara da bunları verirseniz bunlardan yiyorlar.
Çok güzel dedim.
Şu şekilde koyuyorum. Onlar buradan kendileri istedikleri gibi zaten çekip çekip ayarlıyorlar. Bu köşe hamsterlarımızın pembe yer meyve köşesi. Sebze koyuyoruz oraya. Tamam babacığım. Tamam Azra'cığım. Şimdi izin ver.
Hayır.
Babacığım. Dur bakalım.
Bak şöyle.
Birazcık da yem vereceğim. Şu anda birazcık yer değişikliğinde biraz korkmuş olabiliyorlar. Eski şeyleri, yemlerini arayacaklar doğal olarak. Gel bakalım.
Biri sonra içine girdi.
Evet, çünkü otları yiyorlar. Evet.
Ay, ayağım basma.
Evet arkadaşlar, siz nasıl tür bir kafes kullanıyorsunuz onu yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu tür kafesleri biz daha çok seviyoruz. Size de tavsiye ederim. Öteki türlü kafes alırsanız maliyeti biraz yüksek olabilir. Ortalama 300-400 lira bunların büyükleri. Bu tür kafesler sizin alacağınız oyuncağa göre değişebiliyor. Anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.